Alo anne. Neredesiniz ya? elli kere aradım. Anne anlamıyor musun? Param bitti. En fazla bir iki gün daha idare ederim. Gerekirse arabamı satarım, yine de gelmem. Bunu aklınıza sokun. Ne haber? Ne oldu? Niye eve kapattık kendimizi?
Hala gitmek isteyeceğimiz bir bar açılmadı da o yüzden. O içtiğin şerbet değil Ali. İçmesi gereken benim. Dağıtan sensin.
Abi gerçekten sen mi yaptın? Kızın fotoğraflarını sen mi verdin basına?
Nasıl? Baktın değil mi resimlere? İtiraf et. Hiç fena değiller.
Oğlum sen ne yaptın? Senin yaptığın çakallık falan değil. Bunun adına düpedüz.
Ne derlerse desinler. Babam olsa umurumda değil artık. Herkes yaptığının bedelini öder. İster paşa paşa öder, isterse bir öteden çıkar gider.
Düne kadar sevgiliydin. Elini tutuyordun. Aşıktın.
Aşk mı? Ne aşkı ya? He? Aşıktım evet. Ama artık kızgınım. Asıl sana ne oldu? Düne kadar matkap Ali'ydin. Şimdi aileden sorumlu ahlak bekçisi mi oldun?
Ben senin gibi değilim. Birlikte olduğum kızlara saygım var.
Hmm. Tamam Arzu. Yarın Çetin'i gördüğümde söylerim o zaman.
Hadi oradan ya.
Ali! İyice Arzu'nun kuklası oldun. Kendine gel. Sizin avukatların bir itirazı oldu mu?
Ya ufak tefek bir iki değişiklik istemişler ama sizinkiler hemen yapmış. Bir sorun yok yani, her şey tamam.
Güzel. Hadi şu imzaları atalım.
Suyu hiç merak etmiyor musun?
Seni suçluyor. Fotoğraflar için yani.
Birazdan şu ortaklık sözleşmemizi imzalayacağız. Kadınlar hep konuşur. Sen bu işi yapacak mısın yoksa yapmayacak mısın?
Bilmek istersin diye söyledim.
İstemiyorum.
Hadi bitirelim şu işi.
Mabeyincilere bir geçmiş olsun demek lazım.
Sen öyle diyorsan. Ne o? Sen pek bir takip eder oldun bu işleri.
Ya diyorum ki hatta bir çiçek mi göndersek? Ailemiz adına. Ne dersin? Ya kız kendini öldürmeye kalkmış. Bir şey yapmak lazım.
Ben anlamam öyle gıllı gışlı işlerden. Ne lazımsa sen yap. Demir, ne haber? Bir yaramazlık var mı?
Yok Ömer Bey, gayet iyi.
Oo. Şehzade Çetin teşrif etmişler.
Devrik padişah Çetin desek?
Sana da çakma Hürrem desek?
Ben Hürrem'in iki bin on bir modeliyim şekerim. Daha gelişmiş bir sürüm.
Tamam tamam, başlamayın. Ne oluyor Çetin? Hı? Muhasebeciyle avukattan bir şeyler duydum.
Cem Aslan'la ortak bar açıyoruz.
Bak delikanlı, seni uyarıyorum. Bu adamla iş falan yapılmaz. Arkadaşlığınız biter sonra.
İyi de arkadaş olduğumuzu nereden çıkardınız ki Ömer Bey? Hatta biz birbirimizi sevmeyiz bile ya. Ama çok önemli bir ortak noktamız var biliyor musunuz? Ailelerimiz bize güvenmiyor. Artık gözden çıkarılmışların ortaklığı bizimki. İşte bu yüzden çok iyi anlaşacağız bence.
Çok uzun sürmeyecek. Gelip barın işletmesini teklif edeceksin. Ortak olmak isteyeceksin baba.
Hadi lan oradan artist. Cin olmadan adam çarpacak.
Suyla uğraşma Ayşegül.
Ay, sen her yerden fırlayıp durmasana.